Selam arkadaşlar. Burun ameliyatından sonra burnumu nasıl temizlediğimi anlatacağım size. Şöyle bir ürün kullanıyorum. Bunun paketini açtığımız zaman şöyle tuz galiba şeyler çıkıyor. Bayağı da çıkıyor bu arada. Diğerinin paketini attım. Bu yeni olduğu için bunu gösteriyorum. Şöyle bir kap çıkıyor. Buna genellikle temiz su koyuyorum. Hani musluktan akan su kirli olabilir vesaire diye. Az önceki tozu buna koyuyorum. Sonra temiz suyu koyuyorum. Şöyle çalkalıyorum. Çalkaladıktan sonra da burnuma sıkıyorum. Nasıl sıktığımı göstereceğim. Bunu sıkarken ağzımızı açıyoruz. Daha sonrasında buradan verdiğimiz zaman buradan çıkıyor. Göstereceğim şimdi. Daha sonra akanları bu şekilde alıyorum. Görüntü çok hoş bir görüntü değil ama bu şekilde temizleniyor. Doktorum bana daha öncesinde videosunu göndermişti. Ben de direkt olarak buradan anlatmak istedim. Beni takip edenler ya da merak edenler varsa görsün diye. Şimdi diğer tarafa aynı işlemi yapacağım. Bu şekilde oluyor. Çok fazla, yani çok uzun şekilde göstermeme gerek yok. Tabii ben bunu günde üç dört kez yapıyorum bu işlemi. <laughs> Sular geliyor. Tuzlu su geliyor bayağı bildiğiniz denizdeymiş gibi. Bu su bu şekilde akıyor. Bazen genizden de gelebiliyor. Hani ağzınıza geliyor, tükürebiliyorsunuz ya da yutabiliyorsunuz. Bu şekilde temizleniyor. Burnumuzun içi kurumasın diye de şöyle bir ürün var. Nazal Nem. Bu da böyle yağ bazlı gibi bir şey. Bunu sıkıyoruz ve burnumuzun içi kurumuyor. Daha nemli oluyor, daha rahat oluyor. Nefes alırken falan da çok güzel oluyor. Çünkü içeride dikişler olduğu için kurumaması lazım. Zaten güzel temizleyip bunu sıktıktan sonra ekstra olarak bu Terramycin krem var. Bu da az kaldı. Yenisine geçeceğim yakın zamanda. Bunu sürüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, karışık olmasın. Bunu sıkıyorum gün içerisinde istediğim zaman. Bunun bir zararı yok zaten. Daha sonrasında bu Terramycin'le burun içimi temizliyorum. Bazen kuru bir kulak çubuğuyla temizliyorum. Sonra işte Terramycin'i sürüp o şekilde yapıyorum. Hem yara yerlerine falan sürüyorum. Bırakıyorum onu. Yara yerleri daha çabuk iyileşsin diye. Ve burada düşen dikişlerimin yeri var. Belli zaten. Şurada dikişlerim var. Şurada dikişlerim var. Oralara sürüyorum bunu. Dışarı çıkacağım zaman silip de çıkıyorum tabii ki. Ama evdeyken sürüyorum ve bırakıyorum. Daha rahat dikişleri atsın diye. Bu şekilde. Şimdi nazal nemi nasıl sıktığımı da göstereyim. Merak edenleriniz varsa burayı da izleyebilir. Şöyle bastırdığınız zaman zaten sıkılıyor. İki ya da üç kez yapıyorum. Sonra akıyor zaten aşağıya doğru.
Bu şekilde. Bu arada benim ödemlerim hala gitmedi. Vücudum hassas olduğu için diğer benimle birlikte ameliyat olan kişilerin ödemleri çok güzel gitti. Ama vücuttan vücuda değişkenlik gösteriyor. Bu sizi korkutmasın. Çünkü TikTok'ta falan çok fazla paylaştım. İşte senin sürecinden korktum, işte geçmiyor mu falan filan diye. Yüzüm gözüm çok şişti. Post olarak onu da paylaşacağım. Ya da Reel'ını da yapabilirim. Herkesin süreci farklı ilerliyor. Bunlarla alakalı da video çekmeyi düşünüyorum. Kimsenin sürecine bağlı kalmayın. <laughs> Söyleyeceğim bu kadar. Şimdi nasıl temizlediğimi göstereyim. Şöyle bir kuru kulak çöpünü alıyorum. Böyle içini temizliyorum. İşte orada mesela bugün yaptığım zaman direkt olarak içerideki dikiş geldi. Eriyen dikiş olduğu için kendiliğinden geliyor. Öyle. Şimdi diğer tarafı da alayım. Yağ bazlı sürdüğüm için bu şekilde içine alıyorum. Daha sonrasında Terramycin krem sürüyorum. Terramycin'i sürmeden önce de şurada <laughs> kulak pamuğu kalmış. Terramycin'i sürmeden önce de şu şekilde kalan su birikintisi varsa onları alıyorum birazcık. Ya da yağ aktıysa Terramycin'i alıyorum. Şu şekilde mesela şöyle dikiş yerlerimi sürüyorum. Şu anda orası gitmediği için böyle iğne batıyormuş gibi acıyor anlık. Şuraya birazcık şöyle yapalım. Şu var. Bu da ip. <laughs> Dikişli olduğu için ben geçen onu kabuk falan zannettim. Kabuk, kabuk mu sümük mü ne dedim bu. Şöyle tırnağımla çekmeye çalıştım. Zaten dikişin bir tarafı burada bir tarafı burada ya. O kadar bir sızladı ki. Dedim, nasıl böyle bir hata yaptım diye kendime çok kızdım. Şöyle içerideki dikiş yerine sürüyorum. Şuraya doğru sürüyorum. Belki içini dışını farklı bir kulak çubuğuyla yapmak lazım. Ama zaten çok yakın olduğu için birbirine aynı kulak çubuğuyla yapıyorum. Şimdi iç tarafına süreceğim. Şöyle. Sürdüm, bu kadar. Şimdi aparatımı takacağım. Bunun ismi Nostril bir şeydi, bir dakika söyleyeceğim. Doktorum bana bu aparatı verdi. Şöyle bir kutuyla birlikte. Tabii kendisi takmıştı orada. Nostril Retainer mı artık neyse, <laughs> sallamak istemiyorum şu an ismini. Öyle bir şey. Bu da burun deliklerini sabitlemek için takılıyor. Bunu altı ay kullanacağım. iki ay boyunca yedi yirmi dört kullanacağım. Zaten sürecim biraz daha ilerledikten sonra doktorumla da video çekmek istiyorum. Eğer merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara bırakırsınız. Bunları not edeceğim. Daha sonrasında YouTube için video çekeceğim kendisiyle. Şimdi aparatımı takıyorum şu şekilde. Benimki dokuz numara bu arada, numaraları var.
Şöyle takıyorum. Normalde e, aparatın kenarlarına teramisini sürüp takmamı söylemişti doktorum. Ama içine de sürüyorum ya zaten. Kaygan olduğu için direkt olarak oturuyor. Bu şekilde. Merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Bu arada nefes alıyorum. Onda herhangi bir sorun yok. Tabii ki dört dörtlük bir nefes almıyorum aparattan dolayı ama aparatı çıkarttığım zaman mükemmeldi. Yani onu diğer videomda paylaşırım ama tamponlarım alındığı zaman öyle bir nefes aldım ki sanki elli tane mentollü şekeri yemişim gibi tansiyonum düştü. Doktorum direkt olarak <laughs> uzandırdı beni, yani yatırdı. Biraz tansiyonun düştü, toparlan diye. Çünkü nefes almak neymiş o an gördüm. <laughs> O yüzden doktorumdan da çok memnunum. E, işbirliği vesaire değil zaten. İşbirliği için gidip ameliyat olmaz herhalde hiç kimse. Öneri olarak paylaşıyorum tamamen. E, diğer videomda anlatacağım şeyler de var. Görüşmek üzere, hoşça kalın.